Benim arabam bir yepyeni araba komiserim. Şimdiye kadar bir olay bile karışmadı. İşte araba bu. Çizik bile yok komiserim. Alıcı mıyım ben ya? Ne konuştun? Tamam işte gördük. Hadi sen işine bak. Sağ ol kardeşim. Kolay gelsin komiserim. Bu da temiz. O savcının çıkarttığı araba var ya. Tamire girmiş. Biliyordum ya. Hadi gidelim. Savcıyı ara hadi savcıyı ara savcıyı ara. Alo Sayın Savcı. Ne? Ben size öyle mi dedim? Yeni gelişme savcım. Araç tamire girmiş. Kaskodan öğrendik. Sahibine gidiyoruz şimdi. Babacığım ben geldim. Hoş geldin kızım. Ya Ahmet, yani bunun demiri senin söylediğinin iki katı eder be. Vallahi Arif abi, canlı istersin. 150 lira ederi var. Fazlası bana zarar. <gülüyor> diyorsun. <gülüyor> aç şunu Meryem, aç. Leş gibi oldum. Yukarı çıkıyorum iki dakika. Tamam baba. Hayırdır kardeş? Ne yapıyorsun sen orada? Birine mi bakmıştın? Bu araba kimin? Karşıdaki fırının. Hayırdır? Meryem Akça burada mı? Sen nereden tanıyorsun Meryem'i? efendim çorap. Teşekkür ederim. Aman efendim, ben hemen enip alayım. Hiçbir şey olmamış gibi bir de gülüyor. senin Sevinç morgta. Abi acın çok taze. Sonradan pişman olacağım bir şey yapma. Bırak beni Güçlü. Polis, polis, Beyler açılın, açılın. Çekil kardeş. Hayırdır? Bir yere mi çarptınız? Yandaki araç sana mı ait? DB 3298. Evet benim. Meryem Akça. Evet. Aracın bir kazaya karıştı tespit edildi. Sen mi kullanıyordun? Polisi arayalım. Evet. Niye sigorta? İçkiliyim. Yarın işte ilk günüm. Bu saatte ifademi mi alsınlar? Ha, ehliyetimi el mi koysunlar? Ben vardım. Bitti sen! Abi! Bitti! Evet. Abi! Bitti sen! Sakin, Abi! Bitti sen! Abi! Bitti sen! O adam bununla ne ilgisi var? Ne oluyor? Lütfen bir şey söyleyin. Bana cevap versen. Yalnız mıydın? Evet. Emin misin? Bana biraz fazla düşündüğün gibi geldi de. Eminim tabii ki eminim. Polise neden haber vermedin? Sadece bir valide çarptım. Önemli olmadığını düşündüm. Kızım, ne oluyor? Akşamki kaza baba. Bizimle merkeze gelmen gerekiyor. Ne merkezi memur bey? Öğrenirsiniz beyefendi. Öğrenirsiniz. Ne öğreneceğiz? Tamam kardeşim. Karakolda bir ifadenizi alacağız. Hadi. Bir dakika. Nereye götürüyorsunuz kızımı? Emniyetten bilgi alırsınız. Yanına kalır, mı kalır mısın lan? Yanına kalır mısın sen? Beyler sakin. Siz, siz şimdi Sonra merkeze yardım edeceğim ben size. Meryem nereye götürüyorsunuz kızımı? Bana bu kız hakkında her Bak, şey bulacaksın gücü. Kim bu kız? Bir dakika durun. Benim sevgilimi öldüren kimmiş bileceğim. Sorkma. Bir dakika. Ne olur, bir dakika. Merak etme. 아, 이거 아니에요? 저벅저벅저벅저벅나벅나 Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz. Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.